Bir okulda Fatih adında bir öğretmen vardı. Fatih öğretmen derslerinin öğretici olduğu kadar eğlenceli ve etkili olmasını da istiyordu. Bunun için ders anlatma görevini Ö sesinin kendisine verdi. Ö sesi çok heyecanlandı ve görevini en iyi şekilde yapmak için bir plan hazırladı.
Merhaba arkadaşlar, ben Ö sesiyim. Bugün benimle eğlenceli bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Ö sesini tanımak, yazmak ve okumak çok eğlenceli olacak. Hadi başlayalım.
Ö sesi bir sepet çıkardı. Sepetin içinde ördek, öküz, örümcek, örtü yazılı resimler vardı. Bu kelimeleri birlikte söylemeleri gerektiğini anlattı. Öğrenciler Ö sesini takip ederek kelimeleri doğru bir şekilde tekrar etti. Ördek, öküz, örümcek, örtü. Daha sonra Ö sesi, öğrencilere kısa bir öykü anlattı.
Bir gün bir ördek örtüsünü alıp bir öküzle pikniğe gitmiş. Ancak örtüye bir örümcek gelip ağ yapmaya başlamış. Ördek de örümceğe ağımı başka yere yapar mısın demiş.
Öykü, öğrencilerin çok hoşuna gitti. Hem eğlendiler hem de Ö sesini kelimelerde daha iyi öğrendiler.
Şimdi sıra geldi yazmaya. Benim yuvarlak yüzümü ve üzerindeki iki noktayı yazmayı dene. Ö sesini yazmak için önce yuvarlak bir şekil çiziyoruz. Sonra üstüne iki küçük nokta koyuyoruz. Hadi sen de dene. Ö sesi ağzımızdan yuvarlak bir şekilde çıkar. Dudaklarımızı öne doğru uzatarak Ö diyelim. Şimdi de Ö sesiyle heceler okuyalım. Ö sesiyle neler oluşturabileceğimizi keşfedin. Ön, ör, öt, nö, tö, kö. Harikasınız. Şimdi de Ö sesiyle oluşturduğumuz bu cümleleri birlikte okuyalım.
Öğrenciler, cümleleri hep birlikte okuyarak harika bir iş çıkardılar. Dersin sonunda Ö sesi, öğrencileri başarısından dolayı tebrik etti. Tabii Fatih öğretmen de hem Ö sesini hem de öğrencilerini tebrik etti.
Tekrar etmeyi ve abone olmayı unutmayın.